Güvende tutabilmek için başka ülkelere götürmüştür ve sıklıkla da eşlerini geride bırakmışlardır.
Leaving husbands behind, as well as many women who joined the fight to protect the homeland themselves.
Aynı zamanda kendi vatanlarını korumak için savaşan birçok Ukraynalı kadın vardır.
The women of Ukraine embody the fortitude, the resilience, the courage of women everywhere.
Burada Ukrayna'daki kadınlara baktığımızda cesaret, güç ve dayanıklılığı görüyoruz.
Thank you.
Thank you.
Tüm dünyadaki kadınlara güzel bir örnek oluşturuyorlar.
We are now at your disposal for questions.
Çok teşekkürler.
We will have two questions.
Şimdi sorular alacağız.
Please state to whom the question is addressed to.
İki soru alacağız.
Please use microphone.
Soruyu kime sorduğunuzu lütfen belirtin ve lütfen mikrofonu kullanın.
The first question by Tarmo Maiberg from Estonian National Broadcaster, please.
Estonya Milli kanalından ilk soru.
Hi. First question to Mr. Blinken. Actually, a comment.
İlk soru Sayın Blinken'e.
Russia and the United States should return to the principle of peaceful coexistence like during the Cold War.
Aslında bir yorum. Rusya ve ABD
Just a quote from Russian Foreign Minister.
Soğuk Savaş dönemindeki gibi barışçıl bir şekilde eş mevcudiyetlerini devam ettirmeye devam edebilirler mi?
What do you think about that? And the second part is, in 2005, at the UN World Summit was adopted unanimously the responsibility to protect. It is an international norm that seeks to ensure that the international community never again fails to halt the mass atrocity crimes.
2005'te Dünya Zirvesi'nde uluslararası topluluğun büyük suçların tekrar işlenmesine engel olma konusunda büyük bir söz vermişti.
Is the United States with its allies failing to fulfill that promise when we're witnessing mass bombings in Ukraine cities against civilians?
Ancak şu an Ukrayna'da sivillere karşı kitlesel saldırı olduğunu görüyoruz.
So to Prime Minister, what about Estonia's support embargo on Russia's oil and gas?
Siviller bombalanıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Estonya Başbakanı'na sorum.
Thank you.
Estonya'nın doğal gaz ve benzin konusundaki Rusya'ya karşı ambargosu konusunda ne düşünüyorsunuz?
Peaceful coexistence has two words. The first is peaceful.
Şimdi burada barışçıl bir arada bulunmaktan bahsettiniz.
And Russia is doing everything in its power to make a mockery of that word through its aggression on Ukraine.
Ancak Rusya'ya baktığımızda Rusya Ukrayna'ya saldırarak barışçıl olmadığını göstermiştir.
So if Russia wants to engage in peaceful coexistence, which of course, in principle we welcome, it needs to start by actually making good on the word peaceful and ending the war, the aggression that it is committing in Ukraine.
Rusya barışçıl bir şekilde var olmak isterse bu ilkeyi tabii ki kabul ederiz ve hoş karşılarız, ancak barışçıl kelimesinin altını çizmek isteriz burada ve bu bağlamda Ukrayna'daki saldırganlığı durdurmasını isteriz.
It's pretty straightforward.
Bu oldukça net.
Second, with regard to the responsibility to protect,
İkinci olarak koruma sorumluluğundan bahsettiniz.
we have been working together for many months, and we continue to do that to this very minute, to do just that, to do everything that we can to make sure that Ukrainians have the means to defend themselves against Russia's war of choice on Ukraine, as well as to help those in Ukraine who are suffering with humanitarian assistance, those outside of Ukraine who need support with the support they need.
Biz birlikte çalışıyoruz. Aylardır işbirliği içerisindeyiz ve buna da devam ediyoruz. Elimizden gelen bütün fırsatları kullanarak Ukraynalıların, Rusya'nın kendilerine olan tercih ettikleri saldırıyı durdurmak için onları güçlendiriyoruz. Aynı zamanda hem Ukrayna içinde hem Ukrayna dışında desteğe ihtiyaç olan sivillere destek sunuyoruz.
We've said for many, many months that if diplomacy did not succeed in diverting Russia from its course of aggression and Russia pursued that aggression, we would respond, we'd be prepared to do so, and that's exactly what we've been doing, both with regard to helping Ukrainians and helping Ukraine defend itself, also imposing severe costs, some of which I alluded to earlier, on Russia, all with the purpose of ending Russia's aggression, ending the war, and indeed protecting the Ukrainian people.
Aylardır şunu söylüyoruz. Eğer diplomasi Rusya'yı saldırı güzergahından caydırmazsa buna yanıt vereceğiz demiştik ve tam olarak da bunu yapıyoruz. Hem Ukraynalılara destek veriyoruz, kendilerini savunmalarını konusunda destek vererek, aynı zamanda Rusya büyük bir bedel ödüyor ve bu yaptırımların bütün amacı savaşın durdurulması ve aynı zamanda Ukraynalıların korunması.
I think we've brought tremendous Resources to bear on this effort.
Bu noktada bu çabaların gerçekleştirilebilmesi için bütün dünyayı bir araya getirdik.
We brought the world together in this effort.
Çok büyük kaynakları bir araya getirdik.
141 countries stood up at the United Nations condemning the aggression and supporting Ukraine.
141 kadar ülke Birleşmiş Milletler'de bu saldırıyı kınadı ve Ukrayna'ya desteğini sundu ve geçtiğimiz günlerde müttefiklerimizle birlikte bütün görüşmelerimizi arttırdık ve böylece Ukrayna'ya kendini savunma konusunda çok daha fazla destek vereceğiz ki kendi
And in the days and weeks ahead, working closely with our allies, we will step up the support that we're providing, the efforts to help Ukraine defend itself and to support its people.
<clears throat> Thank you.
halkını koruyabilsin. Çok teşekkürler.
We have put in place very strong sanctions, and we are working on the fourth package.
Çok güçlü yaptırımlar uygulamaya
Ve Blinken'ın açıklamalarını getirdik. Estonya'da yaptığı açıklamaları canlı yayınla ekranlarınıza. Kameralarımızı Harkiv'e çevirdik.